Sizlere kitabımı gösteriyorum. Şöyle büyük poster, futbolcu kartı, sticker hediyeli. Bakın şöyle. Öbür şeylere de ilk başta bunu böyle, sonra böyle gidiyor. Ben 27. sayfadayım. Sonra okuyacağım işte. Hadi şimdi gelin size hareket yapalım. Hadi başlıyoruz. Heh, tamam. Duvara at.
Neredeyim?
Hoppa.
Nereye diyor?
Eskiden topla kötü oynuyordum. Aslında şimdi
Bana abi telefon düştü.
lan. Arkadaşlar pardon. Ha, tamam düştü.
Kapattım.
Düştü. Lan yine düştü. Ne oluyor? Telefonu düştü. Heh, bu sefer düşmeyecek. Hoppa hop. Yine duvara atalım mı?
Atlarım.
Hop hop düşüyor.
Hop hop bitti de. Hop hop bitti de.
<laughs> Orası komik.
Hop hop bitti de.
Şimdi yumuşatıcı çekeceğim. İnşallah vardır.
Ama bu önüme çekmiş.
Nereye vurdum lan? Bilmiyorum nereye vurdum. Hop bye bye. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bye. Yine düştü.
Hayır.